Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz telefon çantasının yapımını anlatacağım. Yapımı çok çok basit, güzel bir model e, ördük. Bu şekilde e, kiraz vardı modelimizin üstünde. Aynısını uyguladım. Bu şekilde askı kısmını ördüm. İkili trabzanlar halinde. Yine dilerseniz istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Ben telefonumun büyüklüğüne göre ördüm. E, koton ip kullandım ve üç buçuk numara tığ kullandım. E, modeldeki ip de yine koton ip. Birebir uygulamaya çalıştım modeli. Bu şekilde hazırladım. Evet, şimdi yapımına geçelim. Bu model için e, toplamda yirmi beş tane zincir çekiyoruz ilk olarak. yirmi beş tane zincirimizi çektikten sonra e, zincirimizin üstüne modeli kurmaya başlıyoruz. E, burada üç tane zincir atlayacağım. Şu, e, şu şekilde bir, iki, üç tane atladık. Atladıktan sonra zincirime battım. Bir tane ikili trabzan. bir, aynı noktaya iki, aynı noktaya üç, dört ve beş. Aynı noktaya beş tane ikili trabzan yaptım. Yine burada iki zincir atlıyoruz. Üçüncüye sık iğne yapıyoruz. Direkt battım ve ipimi çektim. E, bu şekilde ilk modelimizi kurmuş olduk. Şimdi e, diğer zincirimize geçiyoruz. Tığımın üstüne ipimi aldım. Yine iki tane atladım. Üçüncüye batıyorum. beş tane aynı noktaya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra iki zincir atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar böyle gösterdiğim şekilde yapalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. En son sık iğne yaparak bitirmiş oldum sıramı. Şimdi geriye doğru döneceğiz. Tığımın üstüne ipimi aldım. Burada bulunduğum noktaya bir tane daha Bir tane daha sık iğne yapıyorum dönmek açısından. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şu, e, trabzanları yaptığımız olduğu noktaya battım direkt. Bir tane buraya sık iğne yaparak tekrar dönmüş oldum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Burada sık iğne yaptığımız noktalar vardı. Onun tam karşısına gelecek yere, e, trabzanları yapmaya başlıyorum. Yine beş tane aynı noktaya trabzan yapıyorum. dört ve beş. beş tane trabzan yaptıktan sonra burada, e, bir önceki sıradaki trabzanların olduğu boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. Burada yapmış olduğum gibi burada sık iğne yaptım, döndüm. Şimdi bir sonraki sık iğne sırasının olduğu yere tekrardan model kuruyorum. Aynı noktaya beş tane ikili trabzan yapıyorum. dört, beş. Bu şekilde yaptım. Şimdi bir sonraki trabzanların olduğu noktanın yuvasına battım ve sık iğne yaptım. Bu şekilde bitirelim sıramızı. Hep aynı şekilde devam edecek. Şimdi tekrardan ikili trabzanlar yapıyorum. beş tane. Evet, yaptım. Şimdi sık iğne yapıyorum bir sonraki yuvaya. Şimdi sıra sonuna kadar gelmiş oldum. Şimdi bu böyle kıvrılmaya başlayacak. Çanta formunu almaya başlayacak. Şimdi şuradaki noktanın olduğu yere üç tane ikili, pardon, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Aynı noktaya tekrardan üç tane iki trabzan yapmış oldum. Ee, bu üç tane zinciri bir trabzan olarak saydım. Toplamda üç tane, e, ikili trabzan. Tığımın üstüne, e, bir dakika. He, burada artık kapatacağız sıramızı. Bunu nasıl yapacağız? beş tane, e, ikili trabzanlarımız vardı. Bunun üçüncüsünün tepesine batıp sıramızı kapatıyoruz. Yani bir, iki, üç. Üçüncüye battım ve bir tane sık iğne yaptım.
Bakın kıvrılmaya başladı zaten. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Şimdi burada modelimizi artık yine bu, e, sık iğne yaptığımız noktalara kurmaya başlıyoruz. Bu şekilde devam edecek. Bu sırayı da göstereyim. Bir üst sıraya çıkmayı da göstereceğim tekrardan. Biraz karışık olabilir orası. Şimdi buraya yine sık iğnenin olduğu yere belli oluyor zaten. Yani kendini gösteriyor. beş tane yine ikili trabzan yaparak model kuruyorum. iki oldu. üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptım. Yine şimdi bu bir alt sıradaki, e, trabzanların tepesine batacağım. Yani bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım ve bir tane sık iğne yaptım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki sık iğne yuvasına geçtim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptım. Yine modelimi kurdum. Yine alttaki beş tane trabzanın üçüncüsüne batıp sık iğne yaparak kapatıyorum. Modelimizi kurdum. Şimdi bu şekilde devam edelim. Şurada bir üst sıraya çıkmayı göstereceğim. Ee, daha sonrasında istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi ben sıra sonuna kadar geleyim. Ee, gösterdiğim şekilde ilerleyeceğim. Hiçbir farklılık yok. Yine beş tane ikili trabzan, sık iğne şeklinde ilerleyelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bir tane sık iğne yaptım burada. Şimdi şu başta çekmiş olduğum üç tane, e, trabzan vardı. Bu trabzanlara devam ediyoruz. beşe tamamlayacağız. Tığımın üstüne ipimi aldım. Buradan aynı noktaya gidiyorum. iki tane daha yapacağım. bir ve iki. Aynı noktaya iki tane yapmış oldum. Şimdi, e, kapatacağız artık burayı. Tamamlayacağız beşe. Tamamladıktan sonra trabzanlarımızı yine başta çekmiş olduğum o üç tane zincirin tepe noktasına battım. İpimi aldım ve kapattım. Bakın hiçbir şekilde belli olmuyor nereden başladığımız, nereden bitirdiğimiz. Bu şekilde kapatmış oldum. Şimdi E, bir üst sıraya çıkacağız. Burada da direkt şuradaki, e, sık iğnenin olduğu noktaya geçeceğiz. Şimdi bir sıra böyle, e, kapatmış olacağız. Bir sırada direkt böyle, e, gösterdiğim gibi kapatmış olacağız. Bir sırada böyle sık iğnenin tepesine doğru trabzanlarla ilerleyeceğiz. Şimdi trabzanlarla ilerleme sırasındayım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Burada yine, e, sık iğnenin olduğu noktaya geçtim. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde beş tane ikili trabzan yaptım yine. Şimdi bir, e, yine alttaki trabzanların tam ortası üçüncüsüne batıyorum ve sık iğne yaparak sık kapatıyorum burayı. Şimdi yine tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki sık iğne noktasına geçtim. beş tane ikili trabzan yapmış oldum. Yine üçüncünün tepesine batıp bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bu şekilde telefonumuzun, e, boyutuna göre örmeye devam edelim. Modelimiz çok çok basit. Dediğim gibi sadece şu bitiş noktasındaki bağlantı, e, noktasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sık iğne yaparak diğer tarafa geçiyoruz. Bir de bu şekilde gösterdiğim gibi trabzanları tamamlayarak, e, geçmiş oluyoruz. Şimdi ben bu şekilde, e, telefonumun büyüklüğüne göre örmeye devam edeceğim. Modelimizde de bu şekilde zaten. İstediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Telefonumun boyutuna göre ölçerek ilerledim. Toplamda on sıra örmüş oldum. Sıramı da şu şekilde sayıyorum. En altta yapmış olduğum modelden itibaren bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on sıra ördükten sonra, e, sıramın denk gelen yerinde ipimi kesip bitiriyorum. Şimdi askı kısmına geçeceğim. Askı kısmını ben bu şekilde ördüm. Bunu nasıl yaptığımızı yine bu renkte göstereceğim. Toplamda ipime altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımın üstüne ipimi aldım. Geriye dönüp bir, iki, üç, üçüncü zincirin içine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım bu şekilde. Şimdi bir sonraki zincirime geçiyorum. Burada da bir tane ikili trabzan. Bir sonraki zincirime geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Toplamda dört tane, e, bu şekilde trabzanlarım var.
Bu şekilde dört tane trabzanlarım var. Baştaki üç zincirde yani bir trabzan olarak sayılıyor. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Sıra gelen zincirimin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire bir tane ikili trabzan, bir sonraki zincire bir tane ikili trabzan. Bu şekilde yine istediğim uzunluğa gelene kadar örüyorum. üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki zincire bir tane ikili trabzan, bir sonraki zincire bir tane ikili trabzan. Evet, bu şekilde devam edelim. Uzunluğu kendi, e, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, toplamda da askımı seksen üç sıra örmüş oldum gösterdiğim şekilde. Şimdi askımı artık sabitleyeceğim. E, çantamın kenarlarına iğne yardımıyla dikiyorum. Şimdi iki tarafı da sabitledikten sonra şimdi modelimizin üstünde, e, kirazlı bir küçük motif var. Onu buraya, e, öreceğiz. Şimdi benim elimde hazır bu şekilde kirazım vardı. Bunu buraya dikeceğim. Ama tabii nasıl yaptığımı da, e, anlatacağım. Şimdi modelimi de karşıma alayım. Yine koton iplerle örülmüş modeldeki kirazda. İlk olarak kiraz kısmından başlıyorum. Sihirli halkamın içerisinde toplamda altı tane sık iğne yapıyorum. bir, bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkamı iyice kapatıyorum. Baştaki, e, sık iğnemin tepesine batıp ipimi alıyorum ve kapatıyorum burayı. Tığımın üstüne, e, ipi al-, evet, ipi almadan ilerliyoruz. Burada hepsini sık iğne olarak devam edeceğiz. E, bütün sık iğnelerin tepelerine ikişer defa sık iğne yaparak büyütüyoruz. Bütün sık iğnelerin tepelerine ikişer defa batıyoruz.
Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bütün sık iğneleri tamamladım. Yine sıramı kapattım. Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz. Toplamda kaç sıra örmüşüm? Burada üç sıra örmüşüm. Yine üç sıra olarak göstereyim size de. Şimdi çift battık. Şimdi bir tek bir çift batarak devam edeceğiz. Tek battım. Yine sık iğne. Bir sonrakine çift batıyorum. Bir sonrakine tek. Bir sonrakine çift. Bu şekilde tek çift şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi kirazı kapattım. Bir tane zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Bundan bir tane daha yapacağız. Gösterdiğim şekilde aynı sayılarda toplamda üç sıra, e, bu şekilde yine parçamızı örelim. Evet, gösterdiğim şekilde iki tane parçam oluştu. Şimdi birini alıyorum. Tam şu bitiş noktasından yeşil ipime geçeceğim. Bitiş noktasına ipimi, e, tığımı geçirdim. İpimi sabitliyorum. Burada toplamda yirmi tane zincir çektim. Evet, yirmi tane zincirimi çektikten sonra diğer parçamı alıyorum. Bu kısa kalan ipleri daha sonra temizleniriz. Tam bitiş noktasına battım. Bir tane kaydırma, bir tane sık iğne yaptım ve parçalarımı birleştirmiş oldum artık. Bu şekilde. Parçaları birleştirdikten sonra şimdi yaprak kısmına geçiyorum. Burada ipimi keseceğim. Dediğim gibi bunu dikerken bile şu şekilde içeriye saklayıp da, e, böyle bile dikilinebilir. Şimdi yaprak bölümünde yine yeşil ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen yanındaki zincire bir tane battım. üç tane ipim var tığımda. Üçünü birlikte çıkıyorum. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki zincire battım. Tığımın üstüne yine üç ip var. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımın üstüne bir ip aldım. Bir tane daha doladım. İki kere doladıktan sonra bir sonraki zincire battım. Burada toplamda bir, iki ve üç seferde çıktım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki zincirime battım.
Bir, iki seferde çıktım. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. En son zincirime geldim. Burada bir tane yine, e, tekli trabzan yaptım. Şimdi geri döneceğiz. Aynı şekilde burada yapmış olduklarımızın aynılarını buradaki zincire devam ederek, e, dolduracağız. Zincirimi de geldim. Yine gösterdiğim şekilde yaptım. Küçük bir yaprak elde etmiş olduk bu şekilde. Şimdi bunu tam orta noktasını buluyoruz. Kirazımızın sayabilirsiniz. Göz kararı da yapabilirsiniz. Tam orta noktasındaki zincire batıyorum. Yaprağımı sabitliyorum. Bu şekilde sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Burada yapmış olduğumuz yaprağın aynı şekilde buraya da yapıyoruz. Birinci zincirime battım. Üçünü tek seferde çıktım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki zincire ikili trabzan. Bir sonraki zincire iki kere dolayarak tekrardan aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi son trabzanıma da geldim. Zincirime geldim. Üçünü bir çıktım. Şimdi geriye doğru dönüyorum. Aynı şekilde zincirlerimi doldurarak devam edeceğim. Bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Çok saklanacak ipimiz oldu bu şekilde. Evet, dediğim gibi bunu buraya dikeceğiz. Şu iplerimizi bu şekilde altına saklayabilirsiniz. Üstünden kesebilirsiniz. Bu şekilde yapraklarımız var ve kirazımız çok sevimli oldu. Ama ben dediğim gibi bunu kullanacağım. Ama bu şekilde yapılışını da göstermiş oldum. Aynı şekilde yaptım. Sadece, e, ipleri kestim burada ve ütüledim. Ondan bu kadar düzgün duruyor. Bunu da iplerini kesip ütülendiğinde yine bu şekilde duracaktır. Evet, bunu buraya normal iğne ve iplik yardımıyla dikeceğim. Evet, çantamız bu şekilde oldu. Tam modele uymuş oldum. E, hatta model, modelde şuralarda bir beyaz noktalar da var. E, dilerseniz normal, e, ipi düğüm şeklinde buralara beyazlıkta beyaz iple beyazlık verebilirsiniz. Evet, çantamız bu şekilde oldu. Telefon, e, telefonumuzu bu şekilde askı çantası hazırlamış olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.